Ay, odundan gelmek kadar kötü bir şey çıkmadı da.
Vallahi bir sürü odun topladık. Yarısını, hepsini verdiğin için teşekkür ederim odunlarımı.
Rica ederim tabii ki, her zaman sen daha iyilerine layıksın.
Teşekkür ederim.
Neyse, bugün ne yapalım? Aa, havuza gireceğim.
Ben şey yapacağım, tarla yapacağım.
Kurbağayım ben. Kurbağa. Kurbağa gibi çıkarım. Dü. Kurbağalar nasıl ses çıkartır ki? Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak. Çıkamıyorum lan. İçinde kaldım. Ha, buradaymış havuzun çıkışı.
Tarlayı nereye yapacağım?
Ne güzel bir şeymiş.
Zenginle birlikte mi yapsam ne?
Şöyle açayım.
Zengin.
Efendim.
Senle ikimiz bir tarla yapalım mı?
Tamam hadi. Dur.
Hadi.
Eve gideyim de çapa yapayım kendime. Çapam yok benim.
Ben yeri hazırlıyorum.
Tamam.
Tahta falan ben yaptım.
Tamam, ben hala çapaları alacağım. Çapa yapacağım sadece.
Evet, sen çapa yap getir. Gel.
Şu odunların hepsini yapayım, iyidir.
Sizin arka bahçe böyle arka yer daha güzeldi. Oraya yapalım mı?
Aslında senin orayı yapsak daha iyi olur. Hep senin olur.
Hepsi.
Tabii ki.
Neden? Siz de alırsınız biliyor musun?
Israr edeceksin değil mi buna? Hadi tamam, hadi gel. Sende tohum var mı?
Evet, karpuz tohumu falan var.
Tamam hadi yapalım o halde. Buraya mı yapacağız?
Evet.
Aa kömür. Kömürü toplayayım hemen.
Aa, bende kova yok da sizden alabilir miyim?
Hemen yapıp geliyorum ben. Sen de açmaya devam edebilirsin sen. Kaç kova gerekli?
2.
Hemen geri gidiyorum. 2 tane kova getireceğim. İkisine de su doldurayım şuradan. Tamam, demirleri şuradan alayım. 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şuradan 2 tane kova. Hemen gideyim de fakire yardımcı olayım bari. Tek su getirmeyle olmuyor bu işler. Fakir.
Efendim?
Getiriyorum.
Tamam.
İkisine de su koydum.
Tamam. Ben kapı yapıp getiriyorum hadi.
Tamam. Şu bir tane boşluk mu bırakacağım? Karpuz tohumu yapacaktın değil mi? Hemen suyu şöyle koyayım halde.
Evet. Koyayım.
Kırayım.
Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Hepsini mi karpuzdan yapacağınız peki?
Başka tohumum varsa yapacağım. Ha şey varmış.
Şöyle.
Buğday.
Bir tane de şöyle.
Ha pardon.
Şöyle bir şey mi yapacaktın sınırsız su kaynağı için?
Evet, sınırsız su kaynağı yapın şuraya. Oradan alıp alıp yaparsınız. Yavaş.
Tamamdır, sınırsız su kaynağını yaptım. Şimdi
Sol tarafa doğru büyüyorlar değil mi şeyler?
biz öyle yapalım en iyisi.
Tamam, ben çapayla şöyle yapayım.
Şu tarafa da yapıyorum o halde.
Yapın. Oraya şey buğday koyacağım.
Tamam. O halde diğer. Şöyle. Şöyle mesela. Buraya da sınırsız su kaynağı yapayım. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya.
Şurası şöyle. Bunu şöyle yapalım.
Buraya sınırsız su kaynağı. Burayı yapmama gerek yok herhalde şu tarafa.
Yok.
Pekala.
Yok, buraya yapın. Buraya.
O tarafa mı?
Hı?
Ben de diğer taraftan kazmaya başlayayım o halde. Aa, içeride kaldım. Bir tane buraya.
Ya buradaki sular tam yerleştirseniz olmaz mı?
Hepsine mi?
Evet.
Tamam. Bir dakika, şuradan bir tane alayım. Şuradan da alayım. Şöyle. Bir tane daha. Şöyle mesela de tamam.
Yeni yerimiz hayırlı olsun. Uğurlu olsun.
Aa, yanlış taraftan aldım. Şunu koy.
Olsun, öyle kalıyor ki.
Neyse ama yine de daha iyi olur.
Şöyle yapalım. Hayvanlar girmesin diye kapatırız sonra.
Tamam. Şöyle.
Gelirler yerler şimdi görmüyorum ya.
Heh.
Sonra yaptık.
Şöyle mesela bir tane koyayım.
Bir bakıyorum şuraya bir tane adam şey bırakmış. Köpek. Geçen beni kovaladı. Zor kurtardım canımı.
<laughs> Köpekler de seni kovalayabiliyormuş demek ki, ilk defa öğrendim.
Tabi kovalıyor.
Hem bir de kurtlardan getiriyorlar bir de, değil mi?
Ya öldürecek gibi saldırıyor.
Şunu alayım mı?
O daha büyümemiş işte. He, büyümemiş evet. Aa, bu da yeni.
Ha, bir tane daha çıkıyorlar artık.
Full büyüyünce çok kırmızı oluyor.
Ha, mesela şu kakaodan gibi. Neyse, ben kakaodan mı koydun onlara?
Evet.
Tamam, ben geliyorum o halde.
Size de yapalım istiyorsanız.
Yo, fark yok yok. Sizin orada iyidir. İkimizin olacak ya ondan.
Tamam.
Şöyle mesela nereye?
Aa, şuraya da karpuz tohumu koyayım da tam olsun.
Ben nereye koyayım? Heh, şuradaydı kakao. Ana bir tane kakaom var. Neyse.
Dur, yanlış diktim burayı. Buraya karpuz tohumu gelecekti.
Fakire. Fakir.
Efendim?
Bir tane kakaom vardı, onu da ekeyim mi?
İstiyorsanız ekin.
Tamam, ekiyorum. Şunu da şöyle koydum. Ne güzel oluyor şu an.
Sizin gibi hiç zengin görmedim. Anca bana kötü davrananlar gördüm.
Kötü davrananlar da iyi olmuyor işte. İyi davranırsan daha iyi olur.
Sevap kazanırsın, sevap. Aa bak gelin de bir gelebilir misiniz?
Evet.
Aa böyle olacak. Hucu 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 hucu.
Aa, ne güzel.
İstiyorsanız siz kırın.
Peki.
Onlar da dikin yere.
Tamamdır. Senin sayende de tarla yapmayı da öğrendim artık. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aa, bir tane daha büyümüş.
Siz kırın istiyorsanız.
Peki.
Yine ekin.
Şuraya. Büyümeye başlıyorlar şu an.
Aa, burada da boşluk yer var.
Bir tane kaldı.
Şurada da var.
Ha, bir tane daha kalmış.
Ben şu ağaçlardan toplayıp gelsem.
Peki anne. Ben de burada durayım da. Veya da biz sabah çıkalım yola bence. Baksana akşam olmuş.
Evet ya, akşam oldu. Ha bizim eve, benim eve gidecektik bugün.
Neyse ki. Ha, pekala ben de geliyorum halde. Elimdeki eşyaları bırakayım bari.
Tamam.
Şöyle. Ana giremedim. Ha, bu sefer girdim. Kes, şöyle mesela demir alalım şuna. Ona demir vereceğim.
Bitti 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 bitti. Şuraya da hoparlör dikeyim.
Şunu.
Çıt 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 çıt.
Şunları da koymaya başlayayım. Sonra da hemen gideceğim. Pekala. Ay, evin ne kadar iyi olmuş.
Buyurun.
Buraya mı? Hı.
Oturun bir yere.
Otur, şuraya oturayım.
Buradan eşya alabilirsiniz.
Pekala. Aa, bunlar ne böyle?
Uhu.
Aa, süper.
Party. Uhu. Yeah.
Uhu.
What the?
İnan.
No. Ooh yeah.
Uhu.
Come on baby.
İnanılmaz bir şarkıymış.
Tabii.
Uhu. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Her zaman.
İnanılmaz bir müzikti.
Açayım istiyorsanız.
Yok yeter bu kadar.
Şuradan yemek alalım, değil mi?
Hı?
Şurada yemeklerimiz var.
Aa, ne yemeği acaba?
Açın orayı. Siz istediğinizi alın.
Bir tane kurabiye aldım.
Size bir hediye var.
Neymiş?
Bir dakika, bundan sonra bir tane daha var.
Aa, daha elmas.
Evet. Bu da zor bulunan topraklardan.
Ta inanılmaz. Bunlarla harika şeyler yapılır. Teşekkür ederim. Bu arada benim de size bir hediyem var.
Bir şey değil. Ne?
Demiriniz eksikti herhalde. Ben de demir getirdim size.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim. Asıl ben teşekkür ederim. Siz bana bunları verdiniz tabii ki.
Doğum günün kutlu olsun Mete.
Hı. Doğum günümü nereden biliyor?
Doğum günün kutlu olsun. Geçen söyledim ya.
Evet, orada söylemiştim.
Doğum günün kutlu olsun Mete.
Ben de doğum...
Bizde pasta falan yok. Elimizden geleni yaptık.
Neyse güzel olmuş. Teşekkür ederim fakir.
Ay. Bir şey daha açacağım size.
Ne? Aa, gene mi? İnanılmaz bir şarkı.
Woohoo, yeah. Yeah.
Teşekkür ederim fakir.
Bir şey değil. Woohoo.
Uhu, ne güzel bir şarkı.
Kapatayım istiyorsanız.
Aslında yoruldum bayağı bir.
Çık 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 çık. Kapadım.
Aa, teşekkür ederim doğum günü sürprizi için.
Bir şey değil. Her zaman.
Neyse ben artık eve gidiyorum. Uykum gelmişti.
Görüşürüz. Yatalım değil mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Fakir de ne kadar iyi bir dost.
Yatsak keşke bir. Biraz uyuyayım bari.
Neyse sabah da kalkınca hemen pasta yerim hadi.
Rahatladım. Hemen. Ok sabah köründe kalktı. Aa, bir sürü şey büyümüş. Bir sürü şey büyümüş.
Aa, bu fakirin sesi ta buradan duyuluyor. Ama gideyim fakirin yanına. Fakir?
Efendim?
O ne öyle?
Bir sürü şey büyümüş, ben onları topluyorum.
Aa, kakao beyaz. Hemen toplayalım ikimiz o halde.
Sen de o ikisini topla, ben diğerlerini topladım. Şurada da var bir tane.
Kırdım onu da.
Siz
Aa, yukarıda bir tane daha çıktı.
he, ben de koyayım o zaman.
Hemen. Aa, buralarda kaldılar. Ha, aldı tamam. Şuraya koyuyor. Hadi ekelim bunları da.
Ektim ben. Gel şuradaki odunları toplayalım. Sonra da toplayabiliriz.